Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, kurbanlıklarımızla birlikteyiz, hayvanlarımızla. Bu taraf anaç hayvanlarımız, sağılırlarımız. E, burada beş tane var. Burada da altı tane kurbanlık hayvanlarımız var. Şöyle kısaca bir gezelim. Şavrole bir doğrum ineğim var arkadaşlar. Allah izin verirse kurbanda dört yüz kilo. E, limuzin tosunum var arkadaşlar. E, bu da e, kurbanda iki yüz seksen üç yüz kilo karkas et olarak dönüş sağlar. Bu da iki yüz seksen kilo civarı kurbanda. E, iki yüz kırk iki yüz elli düşmez düvem, simental düvem. Bu da iki yüz otuz iki yüz kırk civarları. Bu tosunum da Allah izin verirse üç yüz yetmiş üç yüz seksen kilo bantlarında oynar. Azı gelmez, çoğu gelir. Ee, kilolar, tahminler bu şekilde ilerliyor. Canlı baskül de yapacağım inşallah. Çekeceğim, videoyu alacağım. Ee, arkadaşlar şöyle göstereyim. Kısaca fiyatlardan bahsedelim. Arkadaşlar bazı arkadaşlar söylüyor. Kesim fiyatını niye vermiyorsunuz? Çok pahalı, şöyle böyle. Arkadaşlar ben pazara gittim mi, dışarıya gittim mi bu hayvanı ben kesim fiyatını alamıyorum. üç yüz yirmi üç yüz kırk lira kesim şu anda. Bu fiyatlara bize hayvan vermiyorlar. Bazı arkadaşlar boş konuşuyor. Yorumlarda böyle sallıyorlar. Yok siz şey yapmayın, siz bu fiyatları nerede gördünüz falan filan. Ben geçen gittim gezdim, adamlar dört yüz dört yüz elli ile hesaplıyorlar kurbanlık hayvanı. Ben böyle olduğu sürece gidip de kesim fiyatına hayvan veremem. Ee, bir de biliyorsunuz kurban olacak hayvanın şartları var. yirmi dört ayını tamamlayacak. Bu şartlarda olacak. Ee, kesinlikle bir hastalığı, bir kusuru falan olmayacak. Özenle bakılıyor kurbanlıklar. Ee, bunu herkes biliyor. Kesimlik hayvan gibi değil. Büyüt, besle, kilo alsın, ver kesime gitsin değil. Bu hayvanları biz burada e, ne zorluklarla bakıyoruz. Adam geliyor, e, sen bu hayvanı doğma büyüme büyütmüşsün. Adam geliyor hani bakmaya, affedersiniz de yani adamlar böyle aşağılar gibi böyle öyle bir fiyatlar veriyor ki, öyle bir pazarlıklar dönüyor ki sonra diyorsunuz ki niye kesim fiyatına vermiyorsunuz? Çok pahalı satıyorsunuz o hayvanı. Ben bu biz de bu işi yapıyoruz. O o konulara da geleceğim. O, o, o şeylere, fiyatlara hayvan verenlere. Ee, adam geliyor bunu şimdi anlaşıyor. Kurbana üç ay var. Ee, şimdi piyasada biliyorsunuz her bugün aldığın yarın çıkıyor. Yarın aynı fiyata alamıyorsun. Ben bu hayvanı şimdi verdiğim zaman e, yarın bir gün yani bunun fiyatı çıkacak, gene çıkacak. Geçen sene hayvanları verdik iki üç ay önceden. Hayvanlı kurban zamanı hayvanlar kesim fiyatına geldi arkadaşlar. Anladınız mı? Şu an kimse kimseye boş borç bile para vermiyor. Döviz alırım, döviz veririm. Altın alırım, altın verirsin gibisinden hesaplar yapıyor millet. Para verirken, borç verirken. Çünkü T L her geçen gün Değer kaybediyor. Böyle olduğu için biz bu, bu hayvanlara bir yatırım yapmışız. Bizim de paramız var. E, geçen biri yazmış ki yorumlara, e, siz kurbanlık satmıyorsunuz, siz döviz şeyi. Kardeşim ben bu hayvanı bugün adam geldi iki yüz bin liraya anlaştım, misal veriyorum. iki yüz bin liraya anlaştım. E, on beş yirmi bin lira kapora verdi. Bu hayvan üç ay boyunca iki yüz bin lirayı ne altı ne üstü iki yüz bin lira olarak sabit kalıyor. Altın çıksa, euro çıksa, şey çıksa, anladınız mı? Hayvan da çıksa bu hayvanın fiyatı iki yüz bin lira olarak belirlendi mi kalıyor. Yani millet bize konuşuyor ama boş konuşuyor. Bir de şu şeylere gelelim. Biz de hayvancılık yapıyoruz. Biz o fiyatlara vermiyoruz. Biz kesim fiyatına veriyoruz gibi boş boş yorum yapanlar var. Çoğu zaten mera hayvancılığı yapıyor arkadaşlar. E, yedi yirmi dört hayvanlar dışarıda geziyor. E, hani bir masrafları yok. Kendileri peşlerinde geziyor. Ee, bir aksilik olmadan bir masrafları olmuyor. Ama bizim hayvanlar öyle değil. yirmi yedi yirmi dört bu hayvanlar içeride. Hep hazır yiyorlar. Ben adamın samanı, hani samanı ayağının dibinde. Ne nakliye veriyor ne bir şey. Geliyor tarladan alıyor getiriyor. Çayırı ayağının dibinde, sılajı ayağının dibinde. Arpası, buğdayı hep ayaklarının dibinde. Bizim bu Marmara bölgesi öyle değil. Genel, genel anlamda ben samanı Tekirdağ'dan veya Diyarbakır'dan toz saman alıyordum ama şimdi artık toz saman almıyorum. Memnun kalmadım. Ee, normal balya samanı alıyorum Tekirdağ'dan. Arkadaşlar yirmi yirmi beş bin lira sadece nakliye parası veriyorum. Sadece nakliye ya. Küspe desen, nakliye hep dışarıdan alıyoruz. Slash kendim yapabildiğimce kendim yapıyorum. Yine biraz daha dışarıdan almak zorunda kalıyorum belli bir zaman sonra. Çayır, bunları hep nakliye, bunları hep dışarıdan hazır alıyorsunuz. Biz bunları hazır alırız. O arkadaşlar gibi e, düşük maliyetlere bu hayvanları şey yapamıyoruz, besleyemiyoruz. Bizim bu taraflarda bu olanak yok maalesef. Ha benim fındıklıklarım var ama fındık da bir yere kadar, hep devamlı ot olmuyor tarlalarda. Ee, bir de herkes istemiyor tarlasına, hayvanı istemiyor, zarar veriyor fındığa. Bu olanağımız olmadığı için yani bu tarafların hayvanları biraz daha pahalı. Ee, şöyle e, kısaca hayvanları geziyoruz zaten. Ee, arkadaşlar bu hayvana kesim parçalama içinde yüz seksen bin lira diyorum. Ee, şu an dört yüz kilo et tahmin ediyorum kurban zamanına. E, bu hayvanda üç yüz kilo kurban zamanı et tahmin ediyorum. yüz altmış beş bin lira kesim parçalama her şey içinde. iki yüz seksen, iki yüz seksen kilo, iki yüz yetmiş kilo da bu arkadaşlar. Buna da yüz kırk beş bin lira e, kesim parçalama. E, iki yüz elli kilo, iki yüz kırk kilo da bu.
Burayı koparmışlar arkadaşlar. Ben de şuraya ip sardım. Şu, kırmışlar. Ee, bu hayvanıma da yüz yirmi beş bin lira. Kesim parçalama her şey içinde. yüz on beş bin lira. iki yüz otuz kilo civarı. yüz on, yüz on beş bin lira da buna diyorum. Ee, arkadaşlar üç yüz yetmiş üç yüz seksen kilo kurbanda kesim parçalama her şey içinde yüz doksan bin lira ile iki yüz on bin lira arasında fiyat istiyorum. Ee, pazarlık tabi sünnettir. Pazarlıklarımız olacak. Ee, şu an anlaşma aşamasındayım. üç dört tane daha takviyeler olacak. Sonra kurbana yakın gene alacağım. Çünkü yetmeyecek gibi geliyor. Çünkü gelen giden çok oluyor. Ee, fiyatlar böyle ilerliyor. Ee, ortalama fiyatlar beş yüz beş yüz elli ile kilosu gidiyor. Ee, bazı arkadaşlar da çıkıp yok kesim fiyatı üç yüz yirmi üç yüz otuz e, liralarda, siz niye o fiyatlara veriyorsunuz, çok pahalı veriyorsunuz dedim de, diyenleri görüyoruz. Ee, açıklamasını da yaptım. Adamların çoğu mera hayvancılığı yapıyor. O, o fiyatlara verme olanakları oluyor kimisinin. Ben şimdi burada e, müşteri gelecek. E, müşterinin arkadaşlar e, adam geliyor seneden seneye kurban kesiyor, seneden seneye hayvan görüyor ama adam buraya geldi mi profesör kesiliyor arkadaşlar. Profesör kesiliyor. Bunu her hayvancı arkadaşlar bilir. Profesör kesiliyor. Yok bu hayvanda o kadar et yok. Yok şu kadar et var. Düşük gelince kurban zamanı düşük gelince sana bunun lafını yapıyor. Ama yüksek gelince hiçbir şey demiyor arkadaşlar. Hiçbir şey demiyor. İnsanoğlu her zaman kendine hani hep bana hep bana gibisinden e, şeyler yapıyor. Ama olsun. E, müşterinin de müşteri veli nimettir. Bunu biliyoruz. Bazen boyun eğiyoruz. Çünkü öyle gelip hani öyle boş boş konuşan insanlar oluyor ki şuraya gelip, yani bunu yapan arkadaşlar çok iyi anlıyordur benim demek istediğimi. Ee, arkadaşlar kimseyi üzmüyoruz. Geldiklerinde e, güzel parçalama, poşetleme her şey işlerinde oluyor. Temiz temiz poşetlerini alıyorlar. Hiçbir şeye değmeden gidiyorlar. E, kesim sıramızda e, alınan hayvana göre değişiyor. İlk alan ilk başa yazılıyor. E, şu anda gelen gidenler e, başladı. Gelmek isteyenler vardı. Ben yok diyordum ama bundan sonra gelebilirler. Arkadaşlar şimdi siz bu hayvan, kimi arkadaşlar da yazıyor yorumlara. Siz yok döviz satıyorsunuz, işte kurban satmıyorsunuz, şöyle böyle. Arkadaşlar şu an bu piyasada kimse kimseye bedava para vermiyor. Kimse kusura bakmasın. Ben bu hayvana iki yüz bin lira dedim mi? Bu kurbanda iki yüz bin lira dedim bu hayvana. Şu an adam geldi bunu aldı. Bunun benim ben bu hayvanın şeyiyle fiyatıyla oynama şansım yok. Hayvan çıksın, fiyatlar kesim yukarı çıksa bile bu hayvan iki yüz bin lira olarak kalıyor.
Ama e, kimi arkadaşlar peşin alıyor şu an ödenekleri. Kimisi kurbana bırakıyor. Çünkü T L her geçen gün zarar kaybediyor arkadaşlar. Sizin paranız dövizde, dolarda. Bizim paramız da hayvanda işte. Millet bu inceyi anlamıyor. Hani şimdi ben bu hayvanı verdim. Diyor ki hani sen bu hayvanı veriyorsun. Parasını almıyorsun falan. Ama atıyorum o zaman şeyler çıktı. Fiyatlar çıktı. Ne olacak? Gene aynı para. Gene ezilen biz oluyoruz. Geçen sene de aynı oldu. Hayvanları iki üç ay önceden verdik. Hayvanlar kesileceği zaman, kurban zamanı kesin fiyatına geldi arkadaşlar. Ama bir kere verdim mi gitti o. Yani bitti. Onun bir daha şeyi olmaz. Ee, hayırlısı olsun diyoruz. Bu Ramazan, bu, bu kurban bayramı da inşallah kurban da güzel hayırlısıyla geçer bir aksilik olmadan. Ee, bu tosunum gerçekten çok güzel arkadaşlar. Kayış gibi böyle, hani böyle tüyünü de döktü güzelce ne. Çok güzel hayvan. Bunu ben geçen sene almıştım. Buzaktı daha. Ee, şu an arpa yiyorlar arkadaşlar. Arpa slash e, besi yemi, palet besi, toz besi olarak karıştırıp önlerine veriyorum. Güzel bir rasyonumuz var. Kilo artışları falan her şeyi güzel. Parazitleri falan her şeyleri yapılmış. Ee, bundan sonrası full kilo, kilo olarak gider. Havalar da tam düzelmedi arkadaşlar. Dün yağmurluydu. Bugün güneş açtı falan filan. Böyle gidiyoruz bakalım. Ee, bu tarafta da sağmal ineklerim var. Onları da göstereyim şöyle. Ha, bir de şurada şey vardı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu düvemi kurbana verecektim. Şöyle göstereyim. Gerçekten besideydi bu. Arkadaşlar yük almış. Meme yapmaya başlamış zaten. Şöyle. Yük almış. Zaten bunu ben kıyamıyordum kurbana vermeye. Çok güzel hayvan düve. Yük almış. Hayırlısı olsun. İnşallah inek yapacağım onu. Burası böyle sağmal ineklerim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar takviyeler yapacağım. Şöyle aralar zaten iki boş yerim var burada. Şu anlık iki üç tane alacağım. Kurbana yakın gene bir e, almaya çalışacağız. Çünkü bu hayvanlar yetmeyecek bize. Öyle gözüküyor. Onun haricinde şey falan yoktur. Ee, arkadaşlar bir de şöyle diyeyim. Kanalımı takip edin. Bu tarz videolar çok gelecek. Ee, bakın kapak atmış arkadaşlar. Ortadaki dişleri gördüyseniz büyük. Ee, bir de kurbanda ha şunu kapak atmış derken kurbanda şuna da çok dikkat edin.
Bazı arkadaşlar yaşı tutmuyor ama kapak atar gibisinden hayvan satıyor. Kesinlikle aldanmayın. Ee, kurbanlık hayvanda kapak önemli değildir. Önemli olan yaştır. Yaşını bilmediğin hayvanın kapağına bakarsın. Çünkü bazı hayvanlar öyle oluyor ki kapak atmıyor. Yaşı tutuyor ama kapak atmıyor. Bu hayvan kurban olmaz. Kim ne derse desin. Aldanmayın. Yok kapağı atmış, yaşı tutmuyor ama kapak atmış. Öyle bir şey yok. Kimisinin dişlerini çekiyorlar. Dikkat edin. Ben dün öyle bir şey geldi başıma. Gittim ee, birinin ahırına. Bir tane güzel bir tosun vardı. Büyüktü. Yani şu an üç yüz altmış kilo civarlarındaydı. Alacaktım. Hayvanı beğendim. Çok güzeldi. Ağzına baktım. Kapağı yoktu. Direkt küpesine baktım. Bir ay küçük. Ama adam dedi bir ay sonra vurdurdum ben küpeyi. Normalde şeyi tutuyor falan. Ama güvenemezsiniz arkadaşlar. Kimsenin vebaline giremezsiniz. Arkadaşlar şimdi ben bu hayvanlara yemlerini hazırlayacağım. Rasyonlarını hazırlayacağım. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Ee, bildirimleri açın. Lütfen. Hani video attığım zaman direkt zaten ee, bildirim geliyor size. Sade hayvancılıkla uğraşmıyoruz. Fındık, traktör videoları olsun. Yani yaptığımız her işi video olarak çekiyoruz. Güzel, eğlenceli videolar oluyor. Ee, bildirimleri açın, abone olun. Abone olmak ücretsiz. Beğenin, yorum yapın, fikirlerinizi söyleyin. Ama arkadaşlar kimsenin emeğiyle dalga geçmeyin. Kimsenin emeğine boş boş yorumlar yapmayın. Ee, bazı arkadaşlar bunu çok keskin bir şekilde yapıyor. Bu hayvanlar bu zamana kadar kolay yetişmiyor arkadaşlar. Kolay yetişmiyor. Biz bura, buralarda hani gençliğimizi veriyoruz. Şeylerimizi. Biz de bir ekmek yeme peşindeyiz. Yani emin olun dışarıdaki e, cambazlar gibi şeyler gibi değiliz. Hani aile işletmemiz, yani kimseyi de üzmemeye çalışıyoruz. Geleni kırmadan göndermeye çalışıyoruz. Öyle bir e, şeyimiz var arkadaşlar. Bugünkü videolarım bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.